Kadıköy'de yaşayan Meltem Kerrer, internet üzerinden ulaştığı bir lojistik firmasına güvenerek eşyalarını depoya koydu. Ancak büyük bir mağduriyet yaşadı. 3,5 yıl boyunca firma adına ödeme yapan Kerrer, eşyalarını geri almak istediğinde büyük bir şok yaşadı.
Her ay ödeyerek geldim. Geçen 1-2 ay önce de almaya karar verdim eşyalarımı. Ciddi bir işte 24 bin gibi bir taşıma ücreti verdim. Aslında başka bir şeyle de alınabilir diyelim ki kendi imkanlarınla da. Ama öyle alırsanız sigortanız bozulacak dendi bana. Zaman içerisinde bir iki eşyamı almak istemiştim. O zaman da bana hani eğer eşyalarınızı alırsanız sigorta bozulur. Ben de bozmak istemediğim için almamıştım. Yine onların hizmetiyle aldım, ödedim. Çok ana parçalar, yatağım, çamaşır makinem, buzdolabım gibi temel eşyaların hepsi pert şeklinde geldi. Bunları fotoğraflamam, videolamam gerektiğini hani sigortaya bildirmek üzere söylendi. Bu insanlardan telefonlara çıkmamak, açmamak, geri dönmemek şeklinde devam etti.
Şikayetini sosyal medyada paylaşan Kerrer, gerçek lojistik firmasının yanıtıyla dolandırıldığını anladı. 200 bin lira kaybı olduğunu belirten Kerrer, sahtekar şirketin yargıya taşındığını ancak benzer yöntemlerle dolandırıcılığın devam ettiğini söyledi.